Çocuklar, Fevzi bize tavuk ızgara yapıyor. Şimdi Fevzi aşçı olmuş. Mangalda bize tavuk ızgara yapıyor. Pişti mi oğlum?
İşte.
Hadi çevir bakalım. Çevirebiliyor musun? Aferin. Aferin. <laughs> Evet, oluyor oluyor. Evet. Onu da çevir bakalım.
Elim yandı.
Sıcak mı oldu?
Birazcık sıcak da.
Ben şöyle yardım edeyim sana. Evet evet evet. Aferin, çevir bakalım. Aferin sana. Sen ne güzel et pişirmişsin bize Fevzi. Çok güzel gözüküyor. Nar gibi kızarmış derler, biliyor musun böyle kızarınca?
Hı hı. Ama bu olmadı.
Ver ben onu düzelteyim. Hoppa. Evet. Ben şöyle bir dakika. Ben şöyle yapayım da. Hı. Al çevir bakalım. Onu da çevir bakalım. Evet. Fevzi de burada bir yandan kendini seyrediyor. Fevzi. Kendi videolarını seyrediyor. O da pişmiş mi oğlum?
Evet.
Aferin sana. Onu da çevir. Ne güzel tavuk pişirmişsin sen öyle Fevzi. Bugün senin elinden yiyeceğiz yemek biz, değil mi? Dur bakayım, ben onu şöyle tutayım bakalım sana. Evet, biraz daha bu tarafları pişsin değil mi oğlum?
Hı hı. Ve.
Evet, şöyle düzeltelim.
Ve.
Şöyle düzeltelim. Şimdi çevirmeyeceksin ama. Öbür tarafları pişecek şimdi de, tamam mı?
Bastırıyorum. Bastırıyorum.
Kolay mıymış aşçı olmak Fevzi?
Hı hı.
Kolay mı zor mu? Keyifli mi?
Kolay. Hı hı.
Mangal başında durmak keyifli mi Fevzi? Hep babam pişiriyordu değil mi etleri?
Hı hı.
Öyle bastırmana gerek yok ama. O ki onlar kendi pişer. Sen videonu seyretmeye devam edebilirsin. Bak burada senin videon devam ediyor hala.
Bum! Bum! Bum!
<laughs> Bakalım lezzetli yapmış mısın?
Kimse geliyor.
Yiyince göreceğiz. Hadi sen onu bırak. Onlar pişmeye devam etsinler.
Ben de orada yeşilim bakacağım.
Pişince tabağa alırsın. Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bizi de seyretmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet, bay bay.